Buyurun geliyor. Bu biraz zorca. Yüzey, görünen bölüm anlamında Arapça kökenli bir sözcük bu.
Yüzey görünen.
Pürüzlü bir yüzey. Alalım mı bir harf? Alalım.
Alalım bir tane.
Zor bir kelime, hemen gelmeyebilir aklınıza. Çok düz bir yüzey ya da onun yerine
Yüzey görünen bölüm. Ben bir harf daha alabilir miyim?
bir tane daha aldık. Mesela böyle trafik işaretleri vardır filan, yol bozuksa bozuk ST.
Sütun değil.
Sütun değil.
Ne? Bir harf daha alacağım ben.
Bir tane daha alalım. I var bakın orada. T'nin yanında I var. Yüzey.
Aa, gitti.
Alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım ben.
Sonra da durdurun ama.
Satı, seti, sutu,
Sakin. İlk aklınıza gelen neydi?
satı.
Satı. Öyle miymiş?
Öyleymiş. Çok harf aldırdı.
Ama yani şanssızlık, daha önce size uğramamış bir kelimeymiş.
Hiç bulmadan. Hiç uğramadı bana.
İnşallah devamı bu şekilde gelmez. Çünkü zorlu birkaç kelimem daha var.
İnşallah.
Bu mesela bir müzik aletinin adı. Bilir misiniz, tanır mısınız müzik aletlerini?
Yani birçoğunu tanırım, bilirim.
Efendim bu bize oldukça yakındır.
Tamam.
Buyurun. Aslında komşumuzun sazı. Görelim. Rembetiko ve çağdaş Yunan müziğinin karakteristik çalgısıdır. Bilir misiniz onu?
Ben bir harf alayım.
Gördünüz muhtemelen.
Gördüm onu, ben biliyorum.
Enfedon akşamlar.
Mızıka değil.
Sagapo. Neydi o?
Gitti vallahi. Ben bir tane daha alayım.
Bir tane daha. Bir tane daha. B ile başlıyor.
Bazuka mı?
Bazuka olur mu ayol? Aa, bazuka değil. Ona benzer ama. Daha ince böyle, daha bızıka, <laughs> mızıka o.
Bızıka mı? Ne? Ne bu? Bir harf daha alayım o zaman ben.
Bir tane daha.
Yok, gelmiyor, ben gittim.
Dur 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 dur. Buldunuz neredeyse. Öyle başlasın, öyle serin başlasın, soğuk başlasın.
Bazura.
Soğuk başlasın.
Bo. Bu.
Hı? Soğuk başlasın.
Buzura.
Bu huzur ama.
Buzu. Git.
Demin bazuka diyordunuz. Niye bu?
Buzuka. Buzula.
Vallahi gerçeğini ben de unuttum şu anda. <laughs> Yemin ediyorum okumam gerekiyor. Yok. Şöyle bir parlatarak bitirin.
Buzuba. Buzula. Buzusa. Buzuma.
Şu bazuka daha güzeldi. Vallahi bazuka daha güzeldi.
Buzuka.
Buzuka değil işte.
Buzuku. Gitti de.
Devam, devam.
Buzuku. Buzukü. Buzuki. Basık <laughs>
Buzuka.
Ah. Bu da uğramamış bana.
Vallahi
Ya da şu an bende uğrayan her şey geri gitti.
başımıza neler geldi. 6 harflidir, tek kelimedir, vazgeçmeyin. Halen 8200'e ulaşabilecek durumdayız. Ama artık harf almak yok.
Yok.
Buyurun. Efendim, durağan bir nokta çevresinde ağırlığının etkisiyle salınım yapan hareketli cisimler. Ne denir onlara? Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola.
İşte benim sürem de gidiyor. Ben
Ya <clears throat> alalım mı?
alalım, harf alalım.
Aldık, hadi bakalım. Bir sağa bir sola salınım yapan o cisimlerin genel adı.
Duran çevresinde ağırlığını
Ne işe yarar? Bir işe yaramaz. Öyle salınır. Alalım bir harf daha.
alalım, alalım.
Buyurun. Hani aletlerin isimleri vardır mesela burgaç filan gibi.
Salgıç.
Öyle bir ek almış.
Salgaç mı?
Salgaç değil o.
Salgıç mı?
Salgıç da değildir o.
Bir harf daha alalım.
Buyurun bir tane daha. Aşağı doğru.
Sargıç. Basmadım. Bir harf daha alacağım.
Basmadınız. Bir tane daha.
Sargaç.
Sargaç değildir.
Sarkaç.
Sarkaçtır o. Nazlı Hanım. Kızla uğraşırken mi oldu böyle?
Olabilir.
<laughs> Yoruldunuz galiba zannediyorum.
Yo, yorulmadım da ne oldu? İşte basiret bağlanması.
Kaçırdık treni.
Kaç olsun.
Artık evet, ne yazık ki 8200 puana ulaşamayacağız efendim.
Yani.
Ama yine de mutlu sonuçlar alabiliriz.
Evet.
7800 falan olur. Vazgeçmeyin de ondan.
Yok, geçmeyeceğim.
Olur mu? Hadi gelsin yeni soru. Diyor ki kadın veya genç erkek çocuklarında en ince ses. Alalım bir harf.
Alalım.
Alalım bir harf. Batı kökenli bir kelime yine.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha lütfen. Hani tenor var. Bas var, bariton var. Bir tane de en incesi. Bir tane daha alalım.
Alalım.
Buyurun gelsin. Alın bir harf daha.
Alalım, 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 harf alalım.
Buyurun bir harf daha.
Soprano.
Soprano, bunu dağarcığınızda tutuyoruz çünkü.